Herkesin beklediği bir konuk vardı arkadaşlar. Şu an o kişi yanımızda. Kardeşim ses ver bakalım.
Alo, alo. Ya arkadaşlar tutturmuş benle vs atacak. Ben yok elime verecekmiş, yok makroymuş, yok buymuş falan filan. Gürcan'la bir vs atalım. Görelim bakalım kim kimden daha iyi göreceğiz.
Canım yok.
Of.
Aa, hasar saymadı. İyi yedin.
Abi.
Tamam. İyi yedin.
Abi.
Tamam.
İyisin, iyisin, iyisin.
Heh.
Kardeşim ha, nerede lan?
Kardeşim benim... Neredesin?
Onunu.
Geldim.
Of.
Yok ettin ha. Neredesin?
Onunu.
Geldim.
Of. Of.
Üf, hasar saymadı yine.
Of.
Üf, öldüm gibi bu.
Of.
Aha. Öldüm gibi bu.
Aa!
Aha. Nasıl uçuyor ya? Adam nasıl uçuyor ya? Tamam gördüm.
Ya oğlum part sadece.
Hadi gel yumruk. İki hangi kim?
Aa!
Benim de canım yok. Vallahi canım yok. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Jaxtery. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Herkesin beklediği bir konuk vardı arkadaşlar. Şu an o kişi yanımızda. Aklınızdadır zaten o kişinin kim olduğu. Kardeşim ses ver bakalım.
Alo, alo, selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ne yaparsın?
Aleykümselam. Ne yaparım kardeşim ya? Şimdi bir SKS vs atacağım da birisiyle.
Ya arkadaşlar tutturmuş benle vs atacak. Ben yok elime verecekmiş, yok makroymuş, yok buymuş falan filan. Ya biz de dedik ki madem öyle yaklaşık bir aydır vs atacağız, vs atacağız dedik. Hala da yani o bir ayın içerisinde şu anda girmiş bulunmaktayız. Biz de dedik ne yapalım, gidelim bari Gürcan'la bir vs atalım. Görelim bakalım kim kimden daha iyi göreceğiz.
Genelde şey vardı, nasıl desem ki sana.
Yedik amına, atasözü giriyor.
Yok yok, dur dur.
<laughs>
Ne kadar komik.
Şey neydi lan o laf? Usta öğrenciden iyi daha mı ne?
Ne?
Bir tane laf vardı ya, aklıma gelmedi.
Öyle bir şey dedin ki amına koyayım, gerçeğini unuttum valla.
Harbiden neydi lan o?
Ya ne kimse. <laughs> Ne kimse.
Kardeşim bu işin ustası kim? Tabii ki de sensin. Hani herkesin gözünde sensin. Biz de senin yanında çırak olduğumuz için
Estağfurullah.
Mükemmel bir hocasın ama kabul et. Öğrencin de mükemmel.
ustadan iyi ne vardır? Çırak vardır. Yani biz şimdi olamayacaksak aynen öyle kardeşim.
Yani kısacası beni geçmeye mi çalışıyorsun?
Kısacası seni geçmeye çalışıyoruz.
Ya oğlum. İşte ben de bunun mümkün olmayacağını az sonra arkadaşlar maçta göstereceğim.
Hay götüm.
Merak etmeyin, merak etmeyin. Ben de kardeşim lafı uzatma. İste like'ını, iste aboneliğini.
Tamam. O zaman şey diyorum, videoya geçmeden önce hala.
Tamam. <laughs> Şey <laughs> emir oğlum, emir veriyormuşum gibi duruyor lan.
Ha, öyle mi diyeyim? <laughs> Evet.
Oğlum istesene lan.
Arkadaşlar bu videonun şerefine 300 like gelirse Yasin'le M24 VS'si de atarız, M4 VS'si de atarız. Hangi VS'yi atmamı istiyorsanız mutlaka yorumlarda belirtin. Neyse lafı daha fazla uzatmadan kardeşim ambarımızı kurup SKS VS'mizi atalım mı?
Olur, ben direkt oyun ekranını verdim. Sen de geç oyun ekranına. Geç kardeşim seni. Şimdi arkadaşlar şöyle ekranda normal görmüş olduğunuz gibi bir kombin var. Tabi bu kombinle ambarı vs atmayacağım. Bildiğiniz üzere ben SKS oynarken ya giyeceğim bir tane set vardır. Nerede abi bu?
Şöyle aşağı doğru ineyim. Burada sarı mumyayı taktık. Elimize seri bir şekilde SKS'yi alacağız. Ben kombin yapacağım. Ondan sonra Gürcan sen yapıyorsun kombini. Tamam mı? Sen de kendine özgün kombinini bul koy. Ama tek bir sıkıntımız var. Senin yükseltilebilir SKS'n var mı?
Hayır yok.
Heh güzel, tamam, okey, çok güzel, çok güzel. Tamam arkadaşlar, benim kombin bu şekilde ve 300 like'ı şöyle düzeltelim. 300 like dediğiniz nedir ki? Hemen gelir zaten ya.
Tabii efendim.
Bu videonun şerefine en az bir kaç, 500 ile 1000 dedik ya bu arada. Oğlum 500 like ne?
Tamamdır.
1000 like'ımız var.
Yok amına.
Sağ alttan da abone değilseniz mutlaka abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de tümünü alırsanız atacağı her videodan haberdar olabilirsiniz. Şimdi gelelim senin kombine. Diz bakalım nasıl bir şey diziyorsun.
Direkt böyle girsem bir şey olur mu? Yeni bir tane kombin mi dedi? Mi dedi?
Yo, böyle de olur. Böyle ama istersen sen de mavi mumyayı giy. Mumyaları kapıştıralım.
Mantıklı olur. Tamam.
Alır kardeşim ha. Al eline de SKS'yi, fıstık gibi olsun.
SKS'm yok.
Normal bir tane skin tak.
Fakiriz baksana.
İlla SKS olmak zorunda değil ki. 2 vs atarız.
Tamamdır.
Bir tane SKS, bir tane M4 atarız. Hadi.
M4'te ağzıma sıçarsın ki direkt.
Tamam olsun oğlum. Bir şey olmaz.
Tamam. Oh osurdum bir dakika. Arkadaşlar Yasin sarı mumya giydiğine göre biz de kardeşim biz de onun yan sanayisi mavi mumya giydiğimize göre arkadaşım kullanıyorum bundan oda kartımı, hemen geçelim VS'mize, lafı daha fazla uzatmayalım bence.
Aa, bir dakika, helikopterim mi var? Helikopterim mi var? Çık bakayım yukarı.
Hayır.
Çık yukarı.
Ne?
Hayır, bende de var.
Bir dakika.
Bende de var. Vallahi bende de var.
Ha.
O zaman şöyle yapalım.
Valla.
Öyle arkadaşlar, kuru kuru vs olmasın ya. Kazanan, hatta kaybeden kazanana helikopter yollasın.
Tamam mantıklı olur.
Okey.
Okey.
Olur olur, güzel.
Anlaştık. Ama bir şey diyeceğim.
Heh.
Senin hesaptakini ben zaten çözecektim ki kendime.
Ya öyle bir şey mi oğlum? Hayır hayır, sakın benim popülerliklerime karışmayın abi. Bak ben burada ne güzel kendime biriktiriyorum. Bir helikopter var. 2 tane 50.000 popülerlik değerinde efendime söyleyeyim var da var yani. 35 arabam var. Bak bunların birine bir şey olsun, Allah çarpsın kavga ederiz.
Aynen aynen. Aynen.
Bir dakika bir şeye bakacağım.
Bunlar elleşmeyin abi.
Takım popülerlik savaşına galiba yeniliyorum da neyse. Halledeceğiz halledeceğiz. Alacağız onları. <laughs>
İyi iyi, çözersen senindir. Çözemezsen başını alırsın.
Şimdi bunlardan bir küfür ederim.
Aman aman.
Bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın ha.
Afiyet bal şeker olsun kardeşim. Başlarla işimiz yok.
Oğlum oda kart.
Neyse.
Oha lan, çok fazla oda kartım var.
Bir de şey bizim ufaklık var ya Enes.
He?
Abi dedi ben Yasin abinin dedi izinden gidiyorum dedi. Kızlarla oynayacağım diye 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 kullandı hepsini biliyor musun?
Oğlum bu kullanmış halimi. 17 tane 7 günlüğü var arkadaşım.
Evet evet.
Sen kardeşim kurşunu. Beni kızlarımızdan ilgilendirmiyor. Benim tek bildiğim şey SKS. Bu arada yaklaşık 2 aydır falan oynamıyorum. <laughs> Altını çizeyim. Bakacağız, göreceğiz.
<laughs>
Yana yana Veda ettim ben sana. Hadi bakalım, let's go. Arkadaşlar maçımıza başladık. Hemen seri bir şekilde ayarlardan ben öncelikle buradan abi kaymamı açmak istiyorum. Kayma serbest iki taraf içinde. Kaymam açıkmış zaten. Okey. Ha şu ufak bir ayarım var. Hemen onu da bir halledeyim. Tamamdır. Şimdi sıçtım ağzına. Okey.
Kardeşim.
Yayın sesim kapalı değil mi? Sende yayın sesim açık değil. Discord'da.
Ekran açık değil bende.
Hah güzel. Okey. Hazırsan başlıyoruz.
Zaten açık olsa da izleyemezdim. Tamamdır, başlayalım. Sana bir zehir göndereceğim.
Verdim.
Vereyim mi ben nefes?
Oğlum bak yelek melek yok tamam mı? Ha, arkadaşlar bakalım göreceğiz.
Tamam.
Makro mu alıyor yoksa benim SKS mi?
Hani bakalım, bir de sana makro makro diyorlardı.
Kardeşim ha, ne oldu lan?
Kardeşim benim makro bozuk. <chuckles>
Allah Allah. Arkadaşlar tamam oynamıyor olabiliriz ama sıkıntı yok.
Yani ilk elin günahı olmaz.
İlk elim ilk el bizim de ilk elimiz oğlum.
Oho. Geliyorum.
Niye kaçtın?
Yok yok, geleceğim. Benimki bozuk vardı, çalışmıyor ha.
<laughs>
Ne kadar komik.
125K mıydı lan popülerlik değeri? Of.
Evet 125K. Tamam, çok iyi çok iyi.
Ananı! 2-1 2-1. Olmadı böyle. Olmadı böyle. Geliyorum. Geliyorum. Bu SKS hayırdır ya? Neredesin? Ver ses ver.
Verdim. Kaymayı unutuyorum bu arada. Geldim.
Kardeşim kaymayı unutursan. Aa! Oğlum reload atıyordum lan.
Harbi mi? Görmedim biliyor musun?
Vallahi.
At yalanını sikimin ananı. Namık Kemal.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Görseydim dururdum da. Ucundan görmüş de olabilirim aslında.
Telafi, telafi, telafi. Hemen serisinden telafi. Güzel 3-2 arada bir fark var. Biraz daha ciddi alıp oynarsam. Abi Gürcan.
Geliyorum. Buradayım. Bak sen eski şeyleri de unutmamışsın ha.
Aa, tabii lan.
Eski TDM'cilerde. Aa, mermim bitti. Abi yo yo. Lan onu yapma. İş.
Lan oğlum kaç canım vardı?
<chuckles> Vallahi bilmiyorum da gram kalmıştı.
Aa 97. 97 vurmuşum.
Evet.
Oğlum bu ne ya?
3 3-4 yumruğa giderdim.
Böyle iş mi olur?
İyi yedin.
Abi.
Tamam.
İyisin, iyisin, iyisin. Çok iyi, çok iyi.
Ya ustamızdan öğrendik bir şeyler ya.
4-3. Ama usta makro kullanmıyor ki amına.
Geldim.
<laughs>
Ya işte kardeşim, ustadan iyi olmak için bazı şeyler yapmamız lazım işte, anladın mı? Hani hep aynı yerde kalmamak lazım.
Arkadaşlar bu arada zaten sıkma sesinden az çok anlarsınız derken bu arada vurmuştum he. Allah çarpsın vurmuştum.
Evet. Bir şey diyeceğim. Gerçek VS'lerde ne yapıyorlarmış biliyor musun? Şimdi benim yeleğim yok ya. Bak.
Yelek alma. Hayır hayır hayır.
Yok yok, bak yelek alma yok.
Yelek alma.
Olay bu.
He adamsın.
Ha.
İyi buna okeyim. Ben buna bir şey demiyorum. Olması gereken bu.
Diyorsun. İyi iyi iyi. Arkadaşlar yani ucunda 120.
Tabii canım.
Aa, neredesin?
Onun
Ananı.
Anlamı.
Yok, küfür yok.
Geldim.
Of.
Yok ettin ha. Mermi değdiremedim.
Geldin, geldiğin gibi gittin. Güzel, güzel.
Gördün mü?
Okey, bomba bomba yok dedik.
Allah yukarıda görüyor ya. Okey. Bu canım yok.
Aa, hasar saymadı. Sıfır hasar.
Kanka tabi saymaz. Kafana yedin çünkü. <laughs> Nice nice.
<laughs>
Ben şu farkı bir kapatayım ya. Şu fark neymiş öyle?
Cover me!
Geliyorum. Bu sefer fark ettim.
Önüne düştüm, önüne düştüm, önüne düştüm.
3 mermim var.
Ananı ya.
Temkinli kullanmam lazımdı. <laughs>
Oğlum arkadan da makro sesi geliyor böyle tırrrr diye.
Ya arada şey takıntılık kalıyor kardeşim ya. Yapacak bir şey yok. Ses verdim.
Kardeşim bu nasıl takıntılı durum? Böyle bir şey mi olur ya?
Aga be. Gördüm, duydum. Öldün gibi.
Abi mermi gitmiyor lan.
Hasar değdiremedim.
Allah Allah.
Bazen bug'a giriyor ya.
Cover me!
Beyler böyle olmadı ha. Verdim ses.
Verdim.
Aha.
Aha. Tamam, iki tane değdi galiba.
Abi iki tane değdi zaten canım kalmadı ki.
Tamamdır. Evet SKS arkadaşlar ya.
Böyle olmadı beyler. Harbiden böyle olmadı.
CarL yoksa yaşlanıyor mu?
Oğlum sen rahatta kal lan.
Geldim.
Of.
İyiydin iyi.
Of. Bu iyiydi. Bu iyiydi. Artık şakayı falan bir kenara bırakalım arkadaşlar. Seri bir şekilde oynayalım.
Üf. Üf üf. Aha, mouse'u çeviremedim. Bir tık sıçtım gibi.
Oğlum daha öğreneceğin çok şey var.
Evet. Evet.
Alo. 9-7. 2 fark. Pek bir şey değil. Kapanabilir. İmkansız işli.
Kapanabilirdir. Kapandı bile.
3 mermi. Benim yaptığımı yapabileceğim bakayım.
Tamam, ben de roll atayım. Şöyle uçuyorsun sen. Çok güzel uçuyorsun.
Oğlum
Yani yapamazsak da farklı bir şeyler yapabiliriz.
onu öğreteceğim. Onu öğreteceğim.
Yani adam çok güzel kayıyor arkadaşlar.
Oh be. Kardeşim kayarız ya. Yıldızım ben galiba.
Hem de ne yıldız.
Expired!
Abi vurdum.
İyi.
Vallahi vurdum, işlemedi 101.
Osursan öleceğim.
Vallahi billahi.
Half of the match is over, and the blue
Ne yapıyorsun?
Ay, lan oğlum. Heh. Of.
Üf, hasar saymadı yine.
Of.
Oyun bozuk arkadaşlar, görüyorsunuz.
Abi ben farkı kapatayım da bir.
Benlik değil.
Sen gör, farkı kapatayım.
Oha, iyi vurdun ha. Sağlam vurdun. Uçarak geleceğim büyük ihtimal.
Yo yo. Senin acele bak, acele ediyorsun oğlum.
Oo.
Sakin ol lan. Allah Allah, soğukkanlı olman lazım.
Diyorsun.
Arkadaşlar. Tabi canım ya. O kadar oynadık sonuçta. Tamam tamam, şöyle yapıyorum.
Tamam. Ben de gelmiyorum o zaman. Bak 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 bak.
Tamam, ben de yiyorum bunu. Yiyorum bunu. Of. Hadi Gürcan. Hadi oğlum.
Şey
Öndeyken sesin çıkıyordu.
kardeşim.
Bu arada hala öndesin.
Evet. Aa, böyle ters psikoloji yapmam lazım ya böyle hani. Ah, kolum yok, kolum yok.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Oradan gelsem her türlü öleceğim gibime geliyor. Reload yaparsan hasarlar saymıyor bu arada.
Of. Hasarları saymıyor değil, erken ölüyorsun.
Orası da öyle. İnce pikler bak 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 bak.
Gel bakayım.
Hayır.
Of!
İyi vurdun.
Aldım kelleni.
Uf, canım kalmadı. Az bir şey kaçıyorum da. Nereden geleceksin? Sesin gelmiyor.
Lan oğlum.
Canım doldu bu arada.
Aa ölmedi.
Ah.
Aa nasıl? 191 vurmuşum.
Var ya. <laughs> Hayattaki bütün şansımı kullandım burada.
Allah Allah. Abi. Ya ama böyle şansım var ya.
Bakıyorum.
Cover me!
Üste çıktın galiba.
Evet çıktım kankam da.
Lan kayamadım kayamadım.
No mercy!
Aa.
Yok yok benim hatam.
Reloading!
Bir de makro sesine bak ya.
Cover me!
Aa!
<laughs>
Kuduracağım.
Reloading!
Yo yo bu böyle bitmemeli.
Ha bir de şey hani sana makro makro diyorlardı ya bazıları. En kötü oradaki o sesten bile anlaşılır ya. Hani bir insanın makro.
Kardeşim. Kardeşim makro değiliz ama.
Abi bir lafım bitseydi kardeşim.
Oyuna odaklanacaksın.
Aa.
Oyuna odaklanacaksın.
Biz burada adamı övüyoruz. Adam oha. Sen sanki kafama vurdun, canım şu an yarım biliyor musun?
Ev. Hayır body attım ama işte.
İşte canım şu an yarım.
Expired!
İyi.
Oo, kucağına atladım.
Kardeşim bak soğukkanlı olacaksın.
Kucağına atladım.
Acele ediyorsun. Ya gördün mü yani?
Yok lan.
Bunlar kimin lafları?
Ben
Ustamızdan öğreniyoruz bir şeyler. Aha üste çıkıyorsun yine.
ustan geldi sen hala şey yapıyorsun. <laughs> Çok iyiydi, çok iyiydi bu.
<laughs>
Çok iyiydi. Çok iyi, çok iyi.
Bak şimdi başka bir şeyler daha yapacağım.
Tamam, şimdi.
Şimdi kardeşim neredesin? Üf.
Oo öldüm. Bir tane değdi.
Nasıl? Bana değmedi.
Allah'ım iki mermi.
Ah.
Beyler, beyler böyle olmadı.
Ben niye ah dedim ya?
Böyle olmadı, böyle olmadı.
Tamam ters köşe yaptık.
Tamam, sıkıntı yok.
Hayda.
Hallediyorum, hallediyorum hemen. 3 fark. İmkansız değil.
Kafama yiyeceğim gibi hissediyorum şu an. Görmedim. Aha atladı.
Geldim.
Sıçtım gibi. Sıçtım gibi.
Oh, aldım, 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 aldım.
Evet evet. Ah.
Rahatta kalın, rahatta kalın bende.
Al. Bomba attım oraya. Bomba attım oraya. Bomba attım.
Ha, hayır, hayır, bomba yok, bomba yok.
Var var var.
Bomba ne bombası oğlum?
Öldüm gibi bu. Aha tam kafana vurduk Allah'tan.
Kaskım yoktu, kaskım yoktu.
Öldüm gibi bu.
Aa!
Aha.
Bir şiirde benden. At yalanını sikimin ananı. Namık Kemal.
Tam kafana vurduk Allah'tan.
Kaskım yoktu, kaskım yoktu. 3 fark gene, 3 fark.
SKS'nin şey lan ne ara doyuyorsun? Bir lafım bitsin.
O işledi mi? İşledi mi hiç?
Hayır hayır hayır. Sıfır. Sıfır işleme.
Kardeşim ortadayım. Bak bak adam nasıl uçuyor ya. Tamam gördüm seni.
Ya oğlum kandırdı beni ya.
Erkenden sıktım ya. <laughs>
Tezgah lan bu. <laughs> Kandırdı ama. Neyse dur bakalım.
Tamam abi buradasın. Öldüm ben.
Of.
Öldüm ben. Bak senin yaptığın hatayı yaptım abi.
Peki 40 saniyede kaç kill alabilirim?
AFK dursam ne olur? Bir şey olur mu? Beyze ah. Yumruk geleceksin değil mi?
Team leads with 30 seconds left.
4 mermim vardı sadece.
Hadi gel yumruk.
Aa.
Kim kimi yerse benim de canım yok. Vallahi canım yok. Yok. Cidden canım yok. Tek yumruk.
<laughs> Benim hiç yoktu.
<laughs> Benim de çıktı.
Hiç yoktu. Vallahi hiç yoktu.
<chuckles>
Aa çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Çok iyi, aşırı iyi. Ah, üf üf üf.
Aa!
Alırsam bitti. Alırsam bitti ama ben Beyza bekliyorum.
Ne?
Şaka yaptım ki.
Abi ama böyle bir şey mi var ya?
Ah, ah, ah. Olamaz ya.
Ben bir şey demiyorum bu adama. Arkadaşlar makroda da olsun bu kadar canım, Allah Allah.
Olsun olsun. Bir de şu da var.
<laughs> Ama harbi de.
Hani sen bayağıdır oynamıyorsun.
Ya orası ayrı bir konu da. Abi bir de benim bilgisayar oğlum niye kasıyor lan benim bilgisayar?
Aynen aynen. Aynen.
Ya aha, bahaneler başladı artık.
Hemen hemen bahane sayıyorum. <laughs> Kardeşim ne atıyorduk?
Hemen. <chuckles>
Ne atıyorduk? 50K popülerlik mi?
Şey 125K kardeşim.
Ne, yok ki bende.
Bir uçak vardı. Popülerlikte yeniliyorum da ha sıkıntı yok. Yok olmayabilir yani. En kötü şey de yapabilirim.
Ne, kanka? Buradaymış. İyi lan iyi. Vallahi hakkın. Vallahi hakkı arkadaşlar. O yüzden seri bir şekilde şunu şöyle pat diye hemen yapıştırdık. Hayırlı uğurlu olsun.
Tavuk geldi.
İyisin gene. Ne abartma oğlum. Yukarıda koskoca yazıyor ya. Allah Allah. Bir de tavuk geldi diye.
Sana bir şey daha göstereceğim.
Heh.
Ama görünce bana sövme.
Ney?
Şimdi bir dakika dur, ekran vereceğim. İnşallah. Hatta ekran değil. Ne yap biliyor musun?
Ne yapayım?
Popülerliğimi ben nereden açıyorum?
Sen benim hesaptan popülerlik mi çalıyorsun?
Evet şimdi bekle, sana bir şey göstereceğim.
Ben onu hissettim nedense. Niye öyle oldu?
Benim popülerliğime bir girsene. Kaç K popülerliğim var?
Kapalı. Kapalı şu an. Ha açıldı.
Açtım, şu an açtım.
Kanka haftalıkta 125K ben atmışım.
Kaç K popülerliğim var? Genel sıralamaya bak.
501 vay oros.
Siktir. Lan şimdi küfür edeceğim herhalde.
Sinan, Sinan bu işte
Bir şey olmaz Sinan abi.
Toplam kaç K popülerliğim var?
500K.
Toplam yok, normal genel toplam.
Tamam benim attığım toplamdan bahsetmiyor musun?
Tamam yok, diğer hani genel herkesin attığı toplam.
1 milyon. Vay göt.
Yarısını kim atmış?
Abi ben hakkımı helal etmiyorum. Arkadaşlar benim hesaplarımın şifresi bunlarda var. Vallahi var. Oğlum bunlara karışmayın lan. Vallahi bunlara karışmayın. Bunlar benim.
Ha, tamam.
Bunlara elleşmeyin. Elleşmeyin.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Heh.
M4'te zaten seni alamayacağım. M4'te bir anlaşma yapmadan hemen gidelim kardeşim odamıza hadi.
Hadi gel. Kaymayı kapatalım kanka.
Tamamdır. Kaymayı kapatıyorum.
Kaymayı kapat. Arkadaşlar M4 VS'si kayması satılır. Bu arada uzun zamandır ambar atmıyorum ha. Vallahi onu fark ettim. Hele M4 en son ne zaman attığımı hatırlamıyorum bile. Bir kere WoW oynadık öyle kaldı. Hazır mısın?
Yani bunda pek kendime güvenmiyorum. Çünkü makro burada bir işe yaramıyor. Ah ulan makro.
Ağlama sesleri.
Aa, çantamı buradan atmaya çalışıyorum. Geldim.
The blue team has
Oğlum oğlum
Üf, tamam, çok iyi,
scored for the
oğlum.
çok iyi.
first time!
Bir dakika. Bir dakika, böyle olmadı. 1-0.
Olur arada öyle şeyler ya.
Arkadaşlar rakibe her zaman üstünlüğü vereceksiniz ki rahatlasın psikolojikmen. Ondan sonrası.
Üf.
Benim karakter niye hareket etmiyor?
Abi gelişmiş kontrollerden ayarladın mı şeyi, hızı?
Ayarladım ayarladım ayarladım. Onlar okey.
Tamamdır.
Tamam. Güzel. 1-1. 1-1. Gel abi bakayım. Aha. Ne yapıyorsun lan orada?
Reloading!
Ha,
Yerde yattın, bir şey yaptın.
şey ya, drop shot mı ne bir şey deniyor ya arada sırada. Onları deniyoruz bir şeyler ya. Şöyle çıksam ne olur demeye kalmadan
Ne olur ölürsün. Ölürsün. Bu kadar basit.
ölürüm.
Tabi.
İş oldu.
Şimdi 2-1. Bir fark gene.
Üf, kafama yedim sanıyorum var ya, şu buzun şeyi var ya.
Şimdi daha yemedin ama yiyeceksin.
Fark ettim, yiyecek gibiyim.
Reloading! Target down!
Tamam tamam.
Abi oğlum insan duvarın üstüne falan bakardı.
Ah.
Cover me!
Yok, normalde bakacaktım da dedim.
Hayda.
Aa,
Dur bakayım, neredesin sen?
buradayım.
Hayda.
Geldim hocam. Üf. Kafama yedim zannediyorum var ya şu buzun şeyinden. Ha, şu an kafama yedim.
He, ne oldu lan? Hemen sola doğru kaçıyorsun.
Şey o oyunun sesi gelmedi.
<laughs> Arkadaşlar yarım Anadolu çocuğu.
Evet. Biz şey miyiz hocam?
Bakıyorum. Düşman mıyız hocam biz, hayırdır ya?
Aha. Üstteyken ölecek gibi hissediyorum ya.
Enemy down!
Tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Abi. Çok kötü, çok kötü.
Cover me!
Verdim ses.
Güzel, aldım.
Aha, bu taraftan ses var. Gelirim. Yukarıya çıkacağım sandım. Aa, orada beklemiyordum.
Aa! Oğlum 106 vurmuşum lan.
Cidden orada beklemedim.
Seri seri oyun ya. Seri plays.
Verdim.
Cover me!
Arkada biraz canın dolmasını bekliyorum. Heh, tamam. Oha. Şöyle bir şey yapacağım. Arkandan gelmiyorum.
Ananı.
Lan ne yapıyorsun?
Oğlum hızlı hızlı geleyim dedim ya.
<laughs> AVM var hocam. Ne diyorsun?
Ben diyorum yani, onu da alma. Oh çok güzel, çok güzel, çok güzel. Nice. Şimdi çıkardım bunu.
Aa, öldün sandım.
Yok öyle bir şey. Ben bir çıkayım geri de. Öyle şey mi var ya abi?
Gel.
Hah, mermim bitti.
Abi kör topal fight'ı.
<laughs> Abi geldiler abi.
<laughs> Allah çarpsın kör topal fight'ı.
Aa,
Of.
alır öyle şeyler ya. Aa bak beklemiyordum.
Oh. Oh oh oh, öne geçtim.
Niye öne geçtin?
Güzel. Şöyle bir dönemeç dönemeç dönemeç.
Niye yaptın? Aa yanlışlıkla zıpladım.
Reloading! Dead!
Tamam.
Abi yaşlanmışım.
Çok iyi çok iyi.
Eskiden olsa vallahi öyle olurdu ama.
Aga be. Aga be. İpe dizerdi kardeşim. Bir şey diyeyim mi?
Heh.
Hatırlıyorum böyle eskiden senin böyle ince piklerin vardı. Hani seni böyle izliyordum.
Oğlum hala var da şey çalışmıyor abi, çalışmıyor.
Abi çalışmıyor.
<laughs>
Aa bak iyi de. Yumruğa geleceksin diye korkuyorum.
Lan yok yok, bu sefer gelmem valla.
Vallahi iyi tamam çok iyi çok iyi.
Oğlum korkma la, biziz halk.
Cover me!
Ölecek gibiyim. Buradayken hiç vuramıyorum ya yukarıdayken.
Clear!
Abi al.
Üf çok iyi çok iyi.
Al al, 7 7 7 7.
Reloading!
Son 5,5 dakika.
Kim kimi yerse.
Kim kimi yerse mi?
Aha.
Ya şimdi şeytan.
Etinden korkan. <laughs> Şaka şaka şaka.
Baba ortada bekliyor.
Yok be ortada niye ah.
Dead!
Ama vurdum ki oğlum, ön
Reloading!
Ah.
demeci de ben atıyorum, yok.
Cover me!
Yok oyun bozuk oyun.
Allah Allah.
Ölebilirim. Ölmedim ses verdim.
Ölmedin çünkü ben seni yan...
Merhaba.
Target down!
Ananı! Oğlum çok hızlı geldim de olmadı.
<laughs> Hey. <laughs> Fark ettim fark ettim.
Vallahi olmadı. Ben bir şeye bakacağım, bakayım bir.
Reloading!
Allah Allah.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Yok kardeşim yok, normal değil ya. Oğlum yemin ediyorum var ya, aim bir dönmüş.
Aha. Vuramadım orada kör oldum. Orada beklemiyordum.
<laughs> Hiçbir şey yapmadım.
Harbi diyorum orada beklemiyordum.
Vallahi hiçbir şey yapmadım.
Ya o tarafa bakıyordum da orada beklemiyordum. Aha bu sefer de oraya geçmişsin.
Oo. Oo.
Öldün galiba.
Cover me!
Lan bacaklarım mı gözüküyordu?
Bilmiyorum ki sen yukarıya çıkmadın mı? Yukarıya çıktın sanki orada.
Çıktım da evet. Oo hocam öyle şey mi var ya?
Geldim. Ah.
Of.
Ha işte bak senin bu piklerin 10 numaraydı zamanında.
Ana ne avradını? <laughs> Abi <laughs> bu iyiydi, bu iyiydi bu arada.
Çok iyi aşırı. Aa, aşırıydı.
Harbiden iyiydi.
Üf, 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 üf. <laughs> Şöyle bir şey yapacağım.
Yapamayacaksın, yapamayacaksın, yapamayacaksın.
Hayda. Ama yine de iyi ilerledim.
Yine vallahi iyisin. Allah çarpsın iyisin.
Geliyorum. Hayda.
Selam.
Abi oyun böyle tık, bak benim kaydı izle tamam mı editlerken?
Evet.
Vallahi kasıyor. Göreceksin, diyeceksin ki oğlum sen bu kasmayla mı oynuyorsun?
Şey o kasmayı ben düzeltirim editlerken ya.
Aha adamsın ya. <laughs> Allah razı olsun.
<laughs>
Ne yapıyorsun oğlum?
Ah, ah, <laughs> maymunluk yapıp yukarı çıkıyor.
Ne yapıyorsun lan? <laughs> Ah lan.
Gelirim. Aha sabit durdun ilk başta öyle. Bir tık sıçtım gibi.
Doğru, doğru, doğru. Doğru. Duvarı yalayarak çok pis vuruyorum ya.
O şey. Afiyet bal şeker olsun. Gelirim. Gelemiyorum. Kolum yok.
Reloading!
Yapamıyorum. Ya ama <laughs> evet.
Kaç canın vardı? Canın yoktu değil mi?
Aa, M24 vurursun bir can kalır ya, o kısımlardaydı.
Ananı avradını ya. Kardeşim ne zaman vuracağız?
Aha ikimiz de iyi yedik. Ben daha iyi yedim ama.
Oğlum şu kasmayla bile oynuyorum ya. Vallahi helal olsun lan. Hadi lan Gürcan.
Helal olsun daha iyi.
Oyna lan. <laughs> Oyna lan.
Şey ya kardeşim. Şu an kıpkırmızıyım. Aa.
Cover me!
Gelme. Abi gelme. Yok
Öyle bir şey
Killing spree for
abi yok.
yok.
the red team!
Öyle bir şey yok.
Yok yok.
Abi ben acaba kaç FPS oynuyorum lan?
Ben sıçtım ya.
Of. Oğlum sürekli bir HS, sürekli bir HS.
Evet fark ettim fark ettim. Çok iyi vardı. Eline sağlık şimdiden demeye kalmadan. Yani bu fark daha buradan döneceğini zannetmiyorum.
Target down!
Bir de kurgu, hiçbiri de kurgu VS değil ha. Kanka böyle aynı sayıda bırakalım falan.
<laughs>
<laughs> Ama SKS'de yenildim.
Aa,
Bu bir gerçek de. Kardeşim makro ya. Makro ya.
ah, iyi yedin.
Dead!
İyi yedin. Tamam. Tamam çok iyi.
Benim pikleyeceğim saniyeyi hesaplıyorsun bu arada.
Ya yani 50-60 yani 50-60 saniye nereden çıktı ya? 6-7 fark değil de yani bir 3-4 fark yesek.
Ya bir 3-4 var. Kardeşim hemen sağ sol yapıyorum. Hemen sağ. Aa görmedim. Gel. Aa vuramıyorum. Oğlum.
Aa nasıl ya? <laughs>
Tüh ya.
Of ya.
<laughs> Alabilirim böyle bir şey.
<laughs>
Cover me!
Nerede bakayım bu? Ne yapıyorsun oğlum? Ben orada değilim ki.
Yok ses veriyorum sadece. Ses vermeni bekliyorum. Aa eridi.
Hadi zıpla zıpla. Aynı anda zıplayın. 1, 2, 3. Ya niye zıpla? <laughs>
Ama hadi 3 dediğinde.
Ya. Oh.
Ya hadi ya.
Çok güzel. Çok güzel.
Bu sefer can dolmasını bekliyordum ondan.
Fark ettim. Aa!
Nice shot!
Aa! Oğlum duvarın arkasındaydım.
Aa görmeden öldün.
Duvarın arkasındaydım.
Görmeden öldün. Ciddi diyorum. Evet.
Fark ettim, fark ettim. Gel bakalım, gel bakalım. Neredesin?
Oo iyi yedin.
Ben işte o ince pikleri atamıyorum ya. Helal et.
Abi M249 ne abi?
<laughs> Helal et.
Öyle şey mi olur ama? Allah Allah.
The red team leads with 30 seconds left.
Ama aldım bunu ya. Aldım bunu.
Şu an ölecek gibiyim var ya, bak işte buradayken alamıyorum.
Evet burada oynuyorum.
Kafa <laughs> Evet.
Vallahi burada oynuyorum ya. Ya 18 saniyede bir kere daha.
Al hadi bir kere daha benden olsun bu da.
Oğlum sana bir şey diyeyim bak, benim gözümden izleyince kafayı yiyeceksin. Ha, 5 farkı da koydum.
Aa.
Tertemiz. Aga M4 ya. M4 adamıyım ya. Boş ver kanka, SKS ne ya. <laughs>
Arkadaşlar video hoşunuza gittiyse kanala abone olmayı, like atmayı ve yorumlarda ne tarz videolar çekmemi istiyorsanız mutlaka yorumlarda belirtin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.